Vestel Venüs, Vestel Venüs. Birisinin ekranı tamamen kırılmış, birisi de ekranı köşeden kırık ama çalışıyormuş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Vestel Venüs'leri tamam. İkisi de Vestel Venüs de versiyonları farklı maalesef. Birisi E üç, birisi V beş. Nejdat abi aynı marka iki telefonum var. Birinin sağlam parçalarıyla diğerinin bozuk parçalarını değiştirsek ikisinden bir telefon çıkarabilir miyiz diye geldi aslında ama maalesef işte versiyonları farklı. E üç ve V beş telefonlarımız bunlar. Birisinin ekranı kırık, şunun. Bunun da kırık aslında, gördüğünüz gibi ekran çatlamış ama çalışıyormuş, öyle diyorlar. Şöyle baktığımda bunun zaten arızası dışarıdan da belli. Şarj soketi tamamen kırılmış. Muhtemelen bu şarj soketinden kurtarabiliriz bu telefonu. Öncelikle şu kapağını bir çıkaralım. Aman ha, şu butonları kaybetmeyin. Sonra ağlarsınız. Her yerde de bulunmaz. Maalesef şarj soketi gitmiş. Öncelikle Venüs E üçü söküyoruz. Bizim asıl uğraşmamız gereken arka kısım. Şarj girişimiz bağımsız bir kart üzerinde yer alıyor. Şurada anten kablomuz var, onu alıyoruz. Hoparlörü çıkardık. Şarj soketinden elimizde yok maalesef. Yani bende var birkaç şarj soketi ama bu biraz değişik. Yapısal farklılığı var bunun. Şarj soketi aynı gibi. Sökelim bakalım. Bu telefonla diğer telefonun iç kapağı da farklı gördüğünüz gibi. Bunun kapağı yekpare, öbürü iki parçadan oluşuyor. Arka kasasının kapağı, hafıza kartı yuvası sağ tarafta, diğerininki ön tarafta. Çok farklı. Soket yapıları da değişik. Şarj soketi aynı gibi sanki. Soketini bir sökelim. Olmasa soketi söker buraya takarız. Şarj soketi birebir aynı arkadaşlar. Önce bozuk olan şarj soketimizi sökeceğiz. Daha sonra diğer taraftaki sağlamı söküp buraya takacağız. Bu işlemleri yaparken özellikle sıcak havayla çalıştığınız zaman buradaki küçük komponentlerin üzerine bu şekilde yanmaz bantla bantlamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa bütün nalburlarda satılan alüminyum bantla da bu kısımları iyice kamuflaj etmenizi tavsiye ediyorum. Buradaki küçük komponentleri uçurduğunuz zaman bir daha bu kart çalışmaz arkadaşlar. Flux uygulamak gerekiyor daha çabuk sökülsün diye. Geçen gün dedim flux alayım. Öyle bir pahalanmış ki, öyle bir zam gelmiş ki aklınız durur. Sanki altın satıyorlar. Ta Robotistan'dan gelen pastayla idare ediyorum. Biraz lehim pastası sürelim. üç yüz elli dereceye düşürdüm. Kart çok zayıfmış arkadaşlar buradaki. Hemen yanacak gibi duruyor.
Bunu sağlam çıkarmamız lazım. Çünkü bunu kullanacağız. Keşke kartlar aynı olsaydı. Hiç uğraşmazdık bu kadar. Direkt kartları değiştirdik. Biraz soğusun. Yerine takalım. Kırık olan bu. Öncelikle buradaki lehimleri tazelememiz lazım. Soketimizi yerine takalım. Öncelikle bu tarz ince işlerde sıfır virgül üç milim tel öneriyorum sizlere. Geçici olarak takalım, test edelim. Çalışırsa çalışır, çalışmasa board üzerinde biraz araştırma yapacağız. Pilini de takalım. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. İlk defa takıyorum bu arada. Telefonda herhangi bir gelen giden yok. Gelen giden yok. Benim elim yandı burada arkadaşlar. Benim elim yandı. Şurası acayip bir şekilde ısındı. Telefonun dışında takalım. Board üzerinde kısa devre var. U S B aygıtı tanınmadı diye bilgisayarda da uyarı çıktı. Çünkü burada acayip bir şekilde ısınma var arkadaşlar. Evet, tekrardan taktım, gördüğünüz gibi muhtemelen buradaki kondansatörlerden bir veya birkaçında kısa devre olmuş olabilir. Bu board'a internet üzerinden baktım. Yaklaşık elli T L ile doksan T L arasında satılıyor. Bu board'dan bir tane satın alacağız. Telefonu en azından kurtaracağız. Gerçi telefonun camı da kırık ama değer mi bilmiyorum ama uğraşacağız. Öncelikle buradaki diyotu ölçelim. Diyot modunu ölçelim. Diyot sağlam. Diyotta herhangi bir sorun yok. Küçük bir S M D kondansatör var. Evet. Sanki kısa devreyi bulduk gibi arkadaşlar. Herhangi bir değer göstermiyor. S M D kondansatörden şüpheleniyorum arkadaşlar. Diğer board üzerinde aynısından var mı bakayım bir. Burada bir adet var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun herhangi bir kısa devre gözükmüyor. Kapasitör modunda bakalım bir de. Kondansatör sağlam. Buradaki kondansatörü de söküp buraya takalım. Bakalım kurtarabilecek miyiz? elli T L civarında bulabilirsek bir yirmi yirmi beş T L'de kargo veririz. yetmiş beş T L civarında bu telefonu çalışır hale getirebiliriz. Ama gene de bir şansımı deneyeceğim. Kondansatörü bir sökelim, değiştirelim, devam edelim.
Parçamızı söktük. Diğer parçayı takmadan önce bu şekilde bir test etmek istiyorum. Bakalım buradaki kısa devre ortadan kalktı mı? Eğer ortadan kalktıysa diğer kondansatörü söküp buraya taktığımız zaman devremiz çalışacaktır. Şöyle temizleyelim bir şimdilik. Daha sonra eğer çalışırsa bunu temiz bir şekilde tinerle yıkayacağım. Şimdi tekrardan test edelim ve devam edelim. Kondansatörü söktük ama kısa devre devam ediyor. Tekrardan o kondansatörü oraya takmak istemiyorum doğrusu. Board değişecek arkadaşlar. Uğraşmayacağım fazla. Gerçekten gerek yok uğraşmaya. Nereden baksan yirminin üzerinde çok minnacık minnacık şurada özellikle dirençler, kondansatörler, diyotlar vesaire var. Oralara fazla girmek istemiyorum. Bu videoda şunu görmüş olduk. Vestel Venüs E üç bir telefonun şarj soketini nasıl değiştiririz? Onu gördük ama maalesef gerisini göremedik. Telefonun sahibiyle bir görüşeyim. Kabul ederse internet üzerinden böyle bir board alacağız ve o eski telefonu ayağa kaldırmaya çalışacağız arkadaşlar. Her neyse bu videoda sonuca ulaşamadık ama böyle bir telefonun şarj soketi nasıl değişir onu görmüş olduk. İnşallah sonuca ulaştığımız videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.